Evet, ortada stüdyoda biraz küçük karışıklık oldu. Konuğumuz yavaş yavaş masaya doğru geliyor. Buyurun mikrofonunuzu da takalım, arkadaşlardan da rica edelim. Derya, hatta sen gel konuğumuzun mikrofonu tak. Bu arada ben Melen Projesi'nden bahsedeyim. Melen Projesi İstanbul için gerçekten çok önemli bir proje. İstanbul'un geçtiğimiz yıllarda çok ciddi bir su sıkıntısı olmuştu. Sakarya'dan buraya kadar proje gelecek. Efendim hoş geldiniz. <laughs> Mikrofonunuz takıldı mı? Sesimiz normal mi?
Evet.
DSİ Bölge Müdürü, 14. Bölge Müdürü Sayın Cüneyt Gerek.
14.
Melen Projesi dedik. Melen Projesi'ni biz TRT olarak da zaten başından beri takip ediyoruz.
Evet.
Önemli bir proje İstanbul için. Şu anda ne noktadayız Melen'le ilgili?
Elif Hanım, Melen projesi önce bir düzeltme yapayım.
Düzce'den.
Düzce'den geliyor.
Doğru, Sakarya'ya git git bitmiyor. Ben de neden diyordum, <laughs> yanlış biliyormuşum çünkü.
Evet, Sakarya <clears throat> iliyle Düzce ili sınırları arasındaki Melen, Küçük Büyük Melen çayından İstanbul'a su getiren büyük bir proje.
Hı hı.
Tabii ki İstanbul'a su temin projesi ancak hani tüm ülkemizi ilgilendiriyor ve ben şunu söyleyebilirim. Dünya çapında bir proje olduğunda söyleyebilirim.
Evet.
Büyüklüğü ve kapasitesi itibariyle. Melen projesinin birinci merhalesinin son noktalarına gelmiş durumdayız şu anda.
Hı hı. Bu nokta nasıl bir nokta? <clears throat> Mesela biz İstanbul'da yaşayanlar olarak nasıl hissedeceğiz bunu?
Mesela şöyle diyelim, tabii şöyle zaten biliyorsunuz 2007 yılında, 2006 ve 2007 yıllarında büyük bir kuraklık yaşandı.
Hı hı.
Bu kuraklık yaşanırken <clears throat> İstanbul ciddi bir su sıkıntısıyla karşı karşıya kalma durumundaydı. Şimdiki Çevre ve Orman Bakanımız, o zamanki Genel Müdürümüz Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun Şafak Harekatı ile birlikte hepiniz biliyorsunuz o günleri yaşadık hep birlikte.
Evet. Kesinlikle. Çok da endişelendik de.
20 Ekim, ben söylediğimiz tarih 20 Ekim 2007 saat 16.59'da suyu basmayı başardık.
Hı hı.
Burada biz Melen projesinin Melen regülatöründen, yani Melen çayından Yeşilçay bölgesine kadar, İstanbul Şile ilçesinin Yeşilçay bölgesine kadar olan 105 kilometrelik bölümündeki isale hatları
Hı hı.
Melen regülatörü, su alma yapısı. Ayrıca Melen'de bulunan Melen Pompa İstasyonu ve Terfi Merkezi. <clears throat> Bu Melen Terfi Merkezi'ne çalıştıracak olan enerji nakil hattı ve şalt sahası ki bu enerji nakil hattı 9,5 kilometre uzunluğunda 154 bin voltluk ve 85 MV'lık büyük bir şalt sahasıydı ki şöyle söyleyebilirim, Sakarya ilinin yarısına yetecek kadar bir elektrik kapasitesine <clears throat> sahip bir şey. Bu dediğimiz tarihler arasında 3-4 ay gibi kısa bir sürede işte Sayın Bakanımızın, o zamanki Genel Müdürümüzün gayret hep birlikte yani bize verdiği gayretle, teknik bilgileriyle birlikte biz çok şükür tamamladık.
Hı hı.
Ve o günden bugüne kadar da yaklaşık olarak <clears throat> İstanbul'a Melen'den Yeşilçay sistemi üzerinden 300 milyon metreküp su verildi.
En çok merak ettim ki şimdi bizi izleyen <clears throat> İstanbullular da özellikle ya bunu nasıl sormazsın diyordur içinden.
Evet.
İstanbul'da barajlarda son durum ne? Çünkü barajlara mesela ben de gittim barajlara, doluluk oranı çok kötüydü, sıkıntı vardı ve baktıkça böyle susuz mu kalacağız, susuz mu kalacağız diye düşünüyordum. Şu andaki durum nedir acaba barajlarda?
Ben şöyle söyleyeyim, o zamanki <clears throat> durumdan şimdiki duruma gelelim isterseniz. %7'ye kadar doluluk oranı düşmüş idi.
Hı hı.
%7'ye yaklaşmış idi Ekim ve Kasım aylarında. Eğer biz o dediğimiz tarihte suyu basmamış olsaydık 2008 yılının Nisan ayında İstanbul susuzlukla yüz yüze gelecek idi.
Çok zor. Mesela birkaç tane soru var Melen'le ilgili merak edilen, sizin sitenizde de vardı hatta.
Evet.
Mesela neden Melen? Melen olmasaydı ne olurdu? Melen suyu kaç kişinin su ihtiyacını karşılayacak? Melen'den yeterli su aktarımı yapılabildi mi gibi bir iki tane daha soru var ama bunları genel olarak mesela neden Melen denildiği zaman siz ne yanıtı veriyorsunuz?
Evet. Şöyle bir soruya cevap veriyoruz. Daha önce diyorsunuz ki mesela Sakarya Nehri var. Niye Sakarya Nehri'nden su almadınız?
Hı hı.
Yaklaşık olarak bir işte 50-60 kilometre daha doğuya doğru gidip Melen Çayı'nın suyunu aldınız.
Hı hı.
Şimdi birincisi <clears throat> Sakarya Nehri'nin yer itibariyle su almaya uygun bir yani regülatör su alma yapısı yeri ve ayrıca düzenli depolama yapacak kesinlikle bir baraj yeri yok.
Hı hı.
Şimdi Sakarya ilinin bile 32-35 kotlarında olduğunu düşünürsek veya Sapanca Gölü'nün biz daha yüksek kotlarda yani depolama yapabileceğimiz yaklaşık 1 milyarlık bir su kapasitesini orada depolayamayız. İkincisi Sakarya Nehri'nin fiziksel olarak bazı kirli olma durumu.
Hı hı.
Melen <clears throat> çayı diğer Sakarya'ya göre daha temiz, su alma sistemi daha kolay ve ayrıca en önemlisi baraj yapabileceğimiz bir yer var.
Hı hı.
Evet. Mesela <clears throat> sorularda benim dikkat...
Şimdi tabii sorularınızdan Melen sistemiyle birinci aşamada yıllık kapasitesi 268 milyon metreküp, 8,5 metreküp saniye.
Buyurun.
Bu da İstanbul'un yaklaşık olarak 3,5-4 milyon nüfusuna tekabül ediyor.
Hı hı.
<clears throat> Yani bu miktar yıllık bu kapasite.
Evet.
Tabii şu anki bizim baraj, İstanbul'daki mevcut işletmede olan barajların kapasitesinin işte 867 milyon metreküp olduğunu düşünürsek ve İstanbul'un da günde 2 milyon metreküpün üzerinde arıtılmış su kullandığında göz önüne alırsak, yani İstanbul'daki mevcut barajlar herhangi bir kritik durumda yetersiz kalıyor.
Hı hı.
Ve Sayın Bakanımızın bize verdiği talimatları, bilimsel talimata göre ise hiçbir zaman hani bir arabanın yedek lastiği gibi aynı şekilde şehir muhakkak yedekli olmalıdır.
Hı hı. Evet, doğru.
Yani tek hatta bağlı kalmamamız lazım. Alternatifli ve biz de yine bakanımın talimatıyla yaptığımız ishalatlarını birbirine entegre ederek elektrikteki enterkonnektif sistem gibi bu şekilde çalışıyoruz.
Anladım. Şimdi Melen projesi dediğimiz zaman dikkat çeken noktalardan biri de şu. Kocaeli'ye bağlı bir Ortaköy var. O Ortaköy beldesi ve bazı köyler sular altında kalacak diye daha ta proje ilk ortaya çıktığında konuşulmuştu.
Beldesi var, evet. Evet.
Şimdi Tayfun bizim muhabir arkadaşımız <laughs> ve Deniz kameraman arkadaşımız o bölgeye gitti. O bölgedeki insanların da sıkıntıları şu. Bir belirsizlik var ki yani belirsizlik onlar için çok sıkıntılı. En azından onların yaşadığı bu sıkıntıyı bir dile getirelim. Bakalım onlar ne diyorlar. Ondan sonra eminim sizin de onlara sordukları sorulara ve şikayetlerine karşı söyleyecekleriniz vardır.
Evet. Tabii ki.
Şimdi Melen'e gidiyoruz. Ortaköy'de neler yaşanıyor onu izleyeceğiz.
Melen projesi İstanbullular için su kaynaklarına ulaşmak, Sakarya'nın Kocaali ilçesine bağlı Ortaköy beldesi ve çevresindeki köyler için trajik bir son anlamına geliyor.
Melen projesi tamamlandığında Ortaköy beldesi başta olmak üzere 3 köy daha tamamen sular altında kalacak. Bu köylerde yaşayan vatandaşlar da geleceklerini bu gerçeğe göre şekillendiriyor.
Bizim özgeçmişimizi hepten silmek demek bu. Yani biz bunu yani beklenti olarak benim hayatım satın alınmış olacak burada. Ben tabii ki buradan göç edince mutlaka büyük bir zorluk çekeceğim. Büyük bir yani stres yükü üzerimde olacak. Yani ben geçmişimle yaşamak zorundayım. Ama o geçmişimi de unutabilmek benim için büyük bir sorun olacak yani.
Maldan da hem mülkten de hepsinden yani yaşamdan, ortamdan, havadan, sudan anladın mı? Bu ortamı kaybedeceğiz yani.
Bırakabilecek misiniz buraları?
Valla biraz zor. Zor. Buradaki rahatlığı başka bir yerde bulamayacağımızı biliyoruz.
Nereye bırakacaksınız geri?
Geride evimiz, kendi evimiz, ondan sonra yerlerimiz, bostanımız yani evet.
Nereye gideceğinizi biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Ortaköy beldesini haritadan silecek proje kapsamında baraj ihalesi geçen yıl yapıldı. Bu kapsamda istimlak çalışmalarının da başlaması bekleniyor. Ancak sürecin uzaması vatandaşları isyan ettirmiş. Köylerinden, evlerinden çoktan vazgeçmişler. Önlerini görebilmek için istimlakların başlamasını ve yeni bir hayat kuracakları yerin kendilerine gösterilmesini bekliyorlar.
Şimdi burada 3 dönüm yerimizi aldınız. 12 dönüm yerim kaldı dışarıda. Bu 3 dönüm parayı yerin parasını alırsam ben onun çay parası yaparım, harcarım. Bir şey alamam. Yolda izde yerim onu. Ha, diğer parayı da verirlerse o zaman buraya gelsin baraj yapma.
Burada diyelim ki bir dönüm iki dönüm yerim var. Gittiğim yerde aynı işimi yapabilecek miyim? Yapamayacağım.
Nereye gideceksiniz biliyor musunuz?
Belli değil. Bu da belli değil. Bize bir bilgi vermediler.
Şu anda bir dedikodu var. Mart'ta baraj başlayacak. Oldu ki seçim üzeri de kaydı Ağustos'a, ondan sonra bir dahaki 5 sene sonraki Mart'a kaldı. Ne yapacak bu millet? Arkadaşım bunların hepsinin çoluğu çocuğu var, ihtiyacı var, yiyecek, içecek, yaşamını sürdürecek. Bu millet bilgilendirilsin.
Belirsizlikten beldenin eğitim hayatı da nasibini almış. Var olan ilköğretim okulunun ek derslik ihtiyacı oluşunca yeni bir bina yapmak yerine prefabrik bir okul oluşturulmuş.
Evine bir çivi dahi çakamıyor. Aha biz de ondan mütezerri. Evde oğlu kakaya da zaten su içinde kalacağız diye hiç karışmıyoruz bile.
Yani gidip ben Kocaeli'den ne usta bulayım
Boş verdiniz.
Boş verdik.
500 milyon liraya da adam şey yapayım diye.
Ama buranın ihtiyacını, bu milletin, bu halkın ihtiyacını devlet verecek de yerleştirecek mi?
Biz halk olarak, vatandaş olarak çok tedirginiz. Yetkililerden ama Çevre Bakanlığı'ndan ama Devlet Su İşleri'nden bu projeyle ilgilenen yetkililerimizden gelip halkımızı toplayıp en azından bir bilgilendirme amaçlı projenin ne aşamada olacağını, bu halkın nerelere ne şekilde yönlendirileceğini, nerelerde iskan tutturulacağının anlatılmasını istiyoruz.
Şimdi tabii aslında yaşadığımız yerden, doğduğumuz, büyüdüğümüz, işte mezarlarımızın, yakınlarımızın mezarlarının olduğu yerden çıkmak tabii ki tamamen dışarıdan baktığımız zaman çok zor değil mi Cüneyt Bey? Yani hepimiz için zor olurdu bu.
Elif Hanım, hep biz için zor. Yani Türkiye genelinde şöyle düşünürsek eğer, hani biraz konuyu farklı yönlerde de ben size bazı şeyleri açıklamak istiyorum.
Hı hı.
Bir otoyol geçtiği zaman, yani ülkemizde bir yatırım yapıldığı zaman baraj da oluyor, otoyol oluyor, demir yolu oluyor, işte hızlı tren hatları yapıyoruz.
Evet. Hı hı. Bunlara gerek var.
<clears throat> Yani bunlara muhakkak, yani eğer büyük bir yatırım yapıyorsak kamulaştırma yapmak zorundayız.
Yani yapılması gerekiyor. Ama oradaki temel sorun, ben oraya 4 kere gittim haber yapmak için bu proje hayata geçtikten sonra.
Yani evet.
Oradaki temel problem şu anda belirsizlik. Çünkü ilk başta mesela ilk 2 kere gittiğimde şunu söylüyordu oradaki vatandaşlar. Yani yerimizden yurdumuzdan olacağız diye gerçekten kendilerince aslında herkes için ne kadar geçerli olursa olsun zor.
Evet, haklılar. Doğru. Doğru.
Kendilerince şikayetlerini dile getiriyorlardı. Bu arada Filistin Devleti, Rusya Filistin Devleti'ni tanıdı şeklinde bir son dakika var. Onu da aktaralım hemen. Şu andaki genel problem şu: ne zaman olacak? Bu sorunun yanıtını verirseniz en azından onlar da gerçekten kendi geleceklerini görme noktasında bir ışık yanmış olacak onlara da.
Tabii ki. Şimdi ben şöyle başlayayım. Melen Barajı ve Hidroelektrik Santralı diye biz bunun planlama raporunu <clears throat> bundan 3-4 sene önce çalışmalarına başlayarak geçtiğimiz senelerde tamamlamıştık. 2009 yılında Melen Barajı'nın katı proje ve tatbikat projesinin ihalesi yapıldı.
Hı hı.
Bu yani proje ihalesi yapıldı ve bu ihale <clears throat> Şubat ayının sonunda tamamlanıyor. Şubat ayı sonunda bu proje ihalesi tamamlandıktan sonra projeyle ilgili kesin su seviyeleri ve çok kesin, yani net ve kesin bilgiler elde edildikten sonra zaten biz yörede halkı bilgilendirme toplantıları yapıp buradaki hemşerilerimize diyeyim gerekli bilgileri, detaylı bilgileri vereceğiz.
Hı hı.
<clears throat> Ben size öncelikle yani şu anda elimizde olan bilgilerle Melen Barajı'nın özellikle kamulaştırmasıyla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum. Şimdi Melen Barajı'nın göl sahasında 17 yerleşim, sadece Ortaköy değil, Ortaköy bunun içinde belde.
Evet.
Bunun dışında işte 16 tane daha <clears throat> yerleşim ve köy var.
Hı hı.
Şimdi bunlardan 4 tanesi Ortaköy dahil. <clears throat> Çünkü Ortaköy barajı en yakın olan noktada olan yerleşim Ortaköy beldesidir. 4 tane belde tamamen su altında kalıyor. <clears throat> Bunlar isim isim belli, arazileri belli, hepsi belli.
Şeye baktığımız zaman göl alanı toplam 1700 hektar, yani 17.000 dönümlük bir alan su altında kalacak. Şimdi bu <clears throat> su altında kalan alanı biz kamulaştırma bedellerini ve kamulaştırmaları, kamulaştırma planlarını öncelikle hazırlıyoruz. Ve bu sene içerisinde, çünkü biz Şubat ayında bunun katı projesi tamamlanacağı için bir ihale sürecini geçtikten sonra benim tahminim Eylül veya Ekim aylarında <clears throat> barajın katı yani inşaatın ihalesi yapılmış yapacağız.
Evet.
Barajın ihalesi yapılacak. Şimdi barajın ihalesi yapıldığı zaman ilk önce barajın oturduğu yer, ilk önce kamulaştırılacak olan yer orası. Burası ise yaklaşık olarak yani bizim 33 kotu dediğimiz 100 hektarlık bir yer.
Hı hı.
Daha mesela 250 hektarlık bir yer var. Batardo kotunun altında ilk merhalede yapılacak olan, önce barajın inşaatına başladığımız zaman biz 2011 yılı içerisinde ve hatta baraj inşaatına başlamadan önce, barajın inşaatını beklemeden <clears throat> barajın oturacağı 100 hektarlık yerin kamulaştırmasını tamamlayacağız 2011 yılı içerisinde ve bunun için de bu sene 15 milyon liralık bir kamulaştırma ödeneğimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi barajın yaklaşık olarak şu anda bizim hani tahmin ettiğimiz bedeli 450-470 milyon liralık bir yatırım.
Hı hı.
<clears throat> Baraj kamulaştırılırken, yani göl alanı kamulaştırmasının, göl alanı altında kalan arazinin kamulaştırılması için 250 milyonluk bir bedel gerekiyor.
Hı hı.
Bir de bildiğiniz gibi bu içme suyu barajı olduğu için büyük bir koruma alanı var. Yani baraj, bir baraj alanı kadar da koruma alanını <clears throat> bu İSKİ tarafından kamulaştırılacak, toplam 440 milyon liralık bir bedel.
Evet. Evet.
Yani 250 milyonla birlikte 440 milyon. Barajda 475 milyon, yani barajın kendi bedeline yakın bir kamulaştırma bedeli burada <clears throat> ödenecek.
Evet. Var.
Biz tabii Şubat ayından sonra katı proje elimize geçince bütün projenin detaylarıyla ben şimdi birazdan da vereceğim. Baraj hakkında bazı bilgiler de vereceğim size.
Hı hı.
<clears throat> Bu barajla birlikte, barajın özellikleri birlikte orada halkımız halk toplantıları yapılarak bu konuda bilgilendirilecek. <clears throat> Tabii ben şeyle ilgili olarak Ortaköy, özellikle Ortaköy beldesiyle ilgili olarak <clears throat> şimdi Ortaköy daha baraj sahasının yukarısında kalan Gümüşoluk ve Çoban Sayfan köyleri Ortaköy'e bir mahalle olarak zaten katılmıştı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Buralar bayağı çok yüksekti. Yani barajın normal yani su kotu 100 metreden daha yüksekte.
Evet. Hı hı.
Bunlarla birlikte oradaki işte 2A ve 2B arazilerinde onlar yeni bir yer olarak düşünülüyor. Yani bir şekilde biz bir yerleşim yeri verdiğimiz zaman veya yerleşim şey olduğu zaman kamulaştırma bedeli ödenmiyor.
Hı hı.
Yani mesela Ilısu Barajı'nda olduğu gibi evler yapılıyor, şey yapılıyor.
Evet.
Burada <clears throat> vatandaşlarımıza serbest bırakarak kamulaştırma bedelleri ödeyerek isterlerse, çünkü gerçekten az evvel UVTR'de de gördük.
Yerinde siz de gördünüz, biliyorsunuz. Gerçekten çok güzel tabiat harikası bir yer.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Yani nehir bir yerde, yukarı çıktığınız zaman Karadeniz 7 kilometre mesafede. Çünkü 7 kilometre sonra Melen Karadeniz'e kavuşuyor.
Evet.
Toprağı çok verimli. Gerçekten güzel bir yer.
Evet, çok güzel.
Ama buraya da biz bu yani içme suyunu, yani İstanbul'un ihtiyacı olan suyu da oradan alabilmek için az evvel açıkladım hani Sakarya Nehri Melen şeyinden oraları da kamulaştırmak durumundayız.
Hı hı. Durumundasınız.
Yani bir toprak su altında kalıyor.
Cüneyt Bey, şimdi projeyle ilgili söylemek istediğiniz başka şeyler de var fakat biz süremizin sonuna geldik ne yazık ki. Ama Şubat ayından bahsettiniz. Sizden söz alalım. Şubat ayında o belirli aşamalar tamamlandıktan sonra ne olur tekrar yanımıza gelin.
Evet.
Daha uzun süre Melen projesini konuşalım. Olur mu? Çok teşekkür ediyorum.
Elif Hanım, ben şöyle söyleyeyim. Biz oradaki halk toplantıları yapacağımız zaman size de haber verelim.
Kesinlikle. Biz halkın ne dediğini dinlemeye geliyorsak toplantılara da kesinlikle geleceğiz.
Ve siz de lütfen siz gelip siz de oraya gelin, bizim halk toplantılarımıza siz de halkımızın sözcüsü olarak siz de katılın.
Tamam. Tamam ama mutlaka haber verin. Tamam, mutlaka mutlaka geleceğiz. Söz veriyorum ben. Çok teşekkür ediyorum.